Bir varmış bir yok olmasın masallar, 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 bir varmış bir yok olmasın.
Köylerden birinde Mustafa diye bir delikanlı yaşarmış. Mustafa doğuştan kara yazgılıymış. Annesi onu doğururken bilgisiz ebelerin elinde ölüvermiş. Babası Mustafa daha çocukken gurbete gitmiş, bir daha geri gelmemiş. Mustafa onun bunun kapısında büyümüş. Onun bunun kapısında ırgatlık yapmış, onun bunun çobanlığını yapmış. Çok dertliymiş Mustafa. Köydeki herkes, özellikle de çocuklar onunla dalga geçerlermiş. Arkasından türlü türlü tekerlemeler söylerlermiş. Mustafa aslında iyi kalpli bir çocukmuş ama ne yapıp edip kendine bir çıkış yolu bulamamış. Düşünmüş, taşınmış, çok çalışarak kendine bir yuva, bir aile kurmaya karar vermiş. Çobanlık yaptığı sıralarda ormanda odun kömürü yapmayı öğrenmiş. Mustafa karar vermiş. Ormana gidip odun kömürü yapacakmış. Baltasını eline almış, ormana koşmuş. Ağaçları kestikten ve dizdikten sonra ateşe vermiş. Ateşte oluşan odun kömürlerini çuvala doldurmuş. Çuvalı da sırtına alıp köyüne gitmiş. Mustafa ilk kez olarak kasabaya inmiş. Hazırladığı odun kömürlerini satmış, para kazanmış. O kadar mutlu olmuş ki Mustafa bundan sonra daha çok çalışmaya karar vermiş. Böylece günler, aylar geçmiş. Mustafa oduncu Mustafa olmuş. Kömür yaparak geçimini sağlıyormuş. Bir gün baltasını ve bıçağını alıp ormanın yolunu tutmuş. Odunları kesmiş, yine onları dizmiş, ateşe vermiş. Ateşin yanındaki ağaca yaslanmış. Mustafa uyuyakalmış. Uyandığında bir de ne görsün? Akşam olmak üzere değil miymiş? Nasıl köye dönecek zavallı Mustafa? Ne yapacağını düşünmüş, taşınmış. Yanında hiç silah yokmuş. Bir baltası, bir bıçağı varmış Mustafa'nın. Ne yapabilirmiş ki ormandaki yabani hayvanlar karşısına çıksa? Düşünmüş, taşınmış. Bir çare gelmiş aklına. Yabani bir armut ağacının tepesine çıkmış. Burada saklanabilirim diye düşünmüş. Uyurum da yere düşerim diye korkudan kendini ağaca bağlamış. Uykuya dalmış. Ay çıkmış, her tarafı aydınlatmış. Mustafa uyanmış. Bir hışırtı duymuş fundalıkların arasından. Kocaman bir ayı armut ağacının altına gelmiş, ağaca tırmanmış. Ağacın tepesindeki olgunlaşmış armutları yemeye başlamış. Beğendiklerini yiyip beğenmediklerini yere atıyormuş ayı.
Mustafa dalların arasına saklandıkça saklanmış. O kadar çok korkuyormuş ki ne yapsın zavallı Mustafa? Birden aklına bir fikir gelmiş. Dalların içinden olgunlaşmış sapsarı bir armut koparmış. Ayıya doğru uzatmış. Al demiş. Ayı sesi duyunca birdenbire ürkmüş. Ayağa kaymış, sırt üstü yere düşmüş kalmış. Mustafa ne yapacağını şaşırmış. Sabaha kadar korkudan gözüne uyku bile girmemiş. Sabah olunca armut ağacından aşağıya inmiş. Bir de ne görsün? Ayı yerde sırt üstü yatıyor. Ayıya dokunmuş. Ayı hiç kıpırdamamış. Mustafa çok sevinmiş. Gözlerinde sevinç pırıltıları oluşmuş. Aklına bir fikir gelmiş. Önce üstündeki kıyafetleri yırtmaya başlamış. Elini, yüzünü, kollarını, her tarafını çizmiş. Bıçağını almış, güzelce bilemiş. Ayının postunu çıkarmış, sırtını almış, köyünün yolunu tutmuş. Yolda giderken onu aramaya çıkan köylüleriyle karşılaşmış. Mustafa'nın sırtındaki ayı kürkünü görenler çok şaşırmışlar. Ne olduğunu merak etmişler. Mustafa da anlatmaya başlamış. Dün ormanda bu ayıyla karşılaştım. Onunla beraber boğuştuk. 2 saat ben altta, o üstte boğuştuk. Sonunda ayıyı altıma aldım. Böğürte böğürte boğdum. Sonra da derisini yüzdüm, sırtıma aldım. Leşi de ormanda bıraktım. İnanmazsanız gidip de bakın demiş. Köylüler çok şaşırmışlar. Mustafa'nın bu kahramanlığı o gün akşama kadar her yere yayılmış. Artık köydeki herkes Mustafa'ya saygı duymaya başlamış. Onunla alay eden çocuklar bile yanına gelip "Mıstık amca, Mıstık amca, bize ayı masalını anlatır mısın?" diye söylemişler. Mustafa çok sevinmiş. Mustafa'yı evlendirmeye karar vermiş köy sakinleri. Mustafa'yı evlendirip baba evine yerleştirmişler. Mustafa çok mutlu olmuş. İstediği gibi bir aileye, bir yuvaya kavuşmuş. Aradan çok uzun yıllar geçmiş. Mustafa köyün en saygın kişisi olmuş. Yaşlandığı zaman ölüm döşeğinde akrabalarına ayı öyküsünün gerçeğini anlatmış. Bir daha kimseye yalan söylememelerini, kendilerinden utanmamalarını öğütlemiş. Yıllar sonra açıkladığı sırrını söylediği için çok rahatlamış. Derin bir uykuya dalmış. Siz olsaydınız Mustafa gibi yalan söyler miydiniz?
Hayır.
Kendimizden utanmamamız lazım, değil mi?
Evet.